Rüyada soğan görmek. Rüyada soğan görmek iyiye, soğan yemek kötüye delalet eder. Kuru soğan dünya malına, taze soğan alın teriyle kazanılan dünya malına işaret eder. Soğan yemek bilinmesi istenmeyen ve hiç kimseye söylenmemiş olan şeylerin ayyuka çıkması anlamına gelir. Soğan soymak sahte olarak şirinlik yapmaya işaret ederken hasta kişi için şifa bulmaya da işaret eder. Soğanı köküyle görmek aile içinde sıkıntı anlamına gelir. Birçok soğanı bir arada görmek hem iyi olana hem de kötü olana işaret eder. Çok soğan görmek sağlık sorunlarınızdan uzak olmak anlamına geldiği gibi aynı zamanda sıkıntı, zorluk ve keder anlamına da gelir. Rüyada soğan gören kişi çevresindekiler tarafından çekilmiyor ve istenmiyor demektir. Rüyada soğan yemek. Rüyada soğan yemek hayırlıdır ve kişinin mutlaka doğru yolu bulup hatalarından döneceğine ve hatalarını telafi etmek isteyeceğine delalet eder. Eğer rüyasında soğan yediğini gören kişi iyi değilse o zaman vefat edecek demektir. Rüyada soğan soymak. Rüyada soğan soymak maskaralığa ve zoraki şirinliğe işaret eder. Rüyasında soğan soyan kişi menfaati için birine zoraki şekilde hiç öyle hissetmediği ve öyle düşünmediği halde yoldaşlık edecek ve onun yolunda gidecek demektir. Rüyada pişmiş soğan görmek. Rüyada pişmiş soğan yediğini gören kişi hak yoluna döner demektir. Rüyada taze soğan görmek. Rüyada taze soğan görmek kötü niyetli ve kötü duygulara sahip olan bir kişiye işaret eder. Rüyada elinde taze soğan olduğunu gören kişi herkesin tepkisini alacak, dışlanacak ve kınanacak bir iş yapacak demektir.
Rüyada yeşil soğan görmek. Rüyada yeşil soğan görmek, son kuruşuna kadar helal olan, bin bir zorluk ve güçlükle alın teri dökülerek kazanılmış olan kazanca işaret eder. Bu kişinin ekmeği temiz ve haramsızdır. Rüyada soğan doğramak ile ilgili olarak yapılacak bir atılım, bu işle ilgili olarak yapılacak bir atılım sayesinde mal mülk sahibi olunacağına, çalışmaların tek parça halinde zor bir şekilde değil, aksine parçalar halinde ve daha kolay gerçekleştirileceğine, sorunların aşılacağına, verilen sözlerin kısa süre içinde getirileceğine, hayırlı bir kısmet ile dünya evi girileceğine ve rahat bir hayata sahip olunacağına işaret eder. Rüyada soğan doğrayan birini görmek, eş, dost ya da akrabalarından birinin yapacağı işte karşılaşacağı bir sorunun yüksek bir mevkideki arkadaştan inecek yardımla çözüleceğine, varılan noktaya hayal edilmiş olan birçok şeye kavuşulacağına ve dertlerin son ereceğine alamet eder. Rüyada kuru soğan görmek, bu rüya sahibinin kardeşleri ya da arkadaşlarından biriyle gireceği bir işte çok büyük kazançlar elde edeceğine, yeni yeni projeler için kaynak elde edileceğine, zenginliğe sahip olacağına, kendisine yardım etmesi ve işleri çekip çevirmesi için yanına birkaç personel alacağına, zarar eden bir arkadaşına yardım edip işlerini düzeltmesi konusunda destek olacağına ve hayır duaları alacağına yorulur. Rüyada kuru soğan yemek, iş dünyasında sahip olunan şöhrete leke düşürecek olan ve başarılı bir kişi olmasını kıskanan bazı kişilerce planlanmış bir durumla karşı karşıya kalınacağına ve bu yüzden kısa süre içinde olsa sıkıntı duyulacağına ve sorunlarla boğuşulacağına tabir edilir.
Rüyada kuru soğan satmak. Rüyasında kuru soğan sattığını gören kişi hatırı sayılır bir kişiden gelecek bir yardım sayesinde çalışmaların günden güne daha iyi bir hal alacağı, alınacak olan yeni bir hane sayesinde sıkıntılı zamanların geride kalacağı, yapılan her türlü hataların telafi edileceği, eğitimle ilgili olarak yeni bir karar verileceği, sağlık sorunlarıyla boğuşan bir akrabadan güzel haber alınacağı ve zararlı bir alışkanlıktan uzaklaştırılacağı anlamına gelir. Rüyada soğan almak, yakın bir akrabadan ya da kardeşlerden alınacak büyük bir destekle birlikte getirilecek bir işe, iş hayatında haneye yüklü miktarda para gireceğine ve yeni bir iş kapısının açılacağına delalettir. Rüyada soğan pişirdiğini görmek. Rüyasında soğan pişirdiğini gören kişi içine girdiği sosyal ortam ve yeni edindiği arkadaşlar yüzünden Allah yolundan uzaklaşan ve kötü alışkanlıklardan edinen bir kişinin rüya sahibinin girişimleriyle emekleri sayesinde Allah yoluna döndürüleceğine, bu sayede o kişinin kendisini daha iyi ve yüreğini daha ferahlanmış bulacağına ve rüya sahibine çok ama çok dua edeceğine yorumlanır. Rüyada soğan pişiren birini görmek, sorunlardan kurtuluşa erileceğine, yardıma muhtaç kişilere yardım edileceğine, fakir fukaranın karnının doyurulacağına, yeni bir işe girileceğine, kazancın büyük bir kısmının da Allah yolunda kullanılacağına ve daha huzurlu ve mutlu olunacağına yorumlanır. Rüyada soğan kesmek. Rüyasında soğan kestiğini gören kişinin sorunların ve sıkıntıların el birliğiyle aşılacağına, zor geçen bir projenin yakın bir zaman içinde toparlanacağına, yeni ve söz sahibi olunan bir mevkiye sahip olunacağına, hasreti çekilen bir kişiye kısa sürede kavuşulacağına, yeni bir işe girileceğine, alınmış olan borçların da ödeneceğine ve anne baba hayır duaları alınacağına tabir edilir. Rüyada soğan kesip yediğini gören kişi, yaşanan tatsızlıklar yüzünden bozulan moralin, sevilen ve uzun zamandan beri uzak olunan bir kişiyle görüşülmesi sayesinde yerine geleceğine, kazancın azalmasına sebep olan bir durumun da ve gereksiz harcamaların ortadan kaldırılacağına ve elde edilen paranın yatırım için kullanacağına delalettir. Rüyada sarımsak ile soğan görmek, ikisini aynı anda görmek, bozulan insan ilişkilerinin aile büyükleri ve tanıdıkların araya girmesiyle tatlıya bağlanacağına, giden ve gidilen yolda karşılaşılan engellerin aşılacağına, yeni birlikteliğe başlanacağına, bu birlikteliğin evlilik ile bağlanacağına, kısa süre içinde nur topun gibi evlada sahip olunacağına ve yaşanan kötü ve tatsız olayların geçmişte kalacağına rivayet edilir. Rüyada sarımsak soğan yemek, üzerinde bir türlü anlaşma sağlanamamış bir konu için işbirliği yapılarak ve bir orta yol bulunarak çözüm sunulacağına, bu sayede yaşanan sıkıntıların ortadan kalkacağına, yeni bir işle ilgili olarak bazı adımlar atılacağına ya da askıya alınmış olan bir projeye kaldığı yerden <clears throat> devam edileceğine yorulur. Rüyada soğan tarlası görmek. Rüyasında soğan tarlasını gören kişinin birçok projenin gerçekleştirileceğine, kısa zamanda çok yol alınacağına, işlerin çok iyi bir hal alacağına, verilen sözlerin çok iyi bir şekilde yerine getirileceğine, mal mülk sahibi olunacağına, eşler arasında maddi sebeplerden ötürü yaşanan tartışmaların tatlıya bağlanacağına ve ünlü bir kişiyle kurulacak iş, ortaklık sayesinde ve birçok iş dünyasında birkaç adım öne çıkılacağına alamettir.
Rüyada soğan tarlasını satın almak. Rüyasında soğan tarlası satın aldığını gören kişi uzun zamandan beri hayali kurulan bir mevkiye ulaşılacağı, akıllıca adımlar atılacağı, rakiplerin de üzüleceği bir karar verileceği, bu işle ilgili olarak uzun bir seyahate çıkılacağı ve yeni bir iş birliği gidileceği anlamına gelir. Rüyada soğanın zarını görmek. Rüyasında soğan zarı gördüğünü gören kişinin aile hayatı içinde bazı tartışmalar yaşamaya, bu tartışmalardan ötürü sevilen kişilerle ters düşmeye, gereksiz bir işe girip kazancı boşa harcamaya, iş hayatında zarar etmeye, yakın bir arkadaşla ters düşmeye, sıkıntılı bir durumdan ötürü moral ve motivasyon kaybı yaşamaya işaret eder. Rüyada soğan zarı yemek, bir dedikodudan ötürü iş dünyasında istenmeyen bir duruma düşüleceği, haksız yere yalnız kalınacağı, yakın bir arkadaşın ihanetine uğrayacağı, devam eden bir birliktelikle tatsız durumların yaşanacağı ve hiç beklenmeyen bir yerden darbe yeneceği şeklinde yorulur. Rüyada çürük kuru soğan görmek. Rüyasında çürük kuru soğan gören kişinin can sıkıntısına sebep olacak bir olay yaşayacak demektir. Bu kişinin kendisine çok güvendiği bir kişiyle yaptığı işte büyük sorunlarla muhatap olacağına, maddi ve manevi açıdan çok büyük zarara uğrayacağına, rakipleriyle bazı tartışmalar yaşayacağına, sevdiği birçok kişiden ihanet göreceğine, tüm bu üzüntüler ve sıkıntılardan ötürü sağlık sorunları yaşayacağına ve iş hayatına uzunca bir süre ara verip insanlardan uzak duracağına delalettir. Rüyada yarım yarım soğan görmek, iş hayatında sürekli sorunlarla boğuşulacağına atılan adımların az miktar kazanç sağlayacağına ve hayırlı bir kısmetle evlilik yolunda adım atılacağına ancak devamının bir türlü gelmeyeceğine tabir edilir.
Rüyada soğan çalmak. Rüyasında soğan çaldığını gören rüya sahibini kısa bir süre önce kötü bir duruma düşürmüş bir kişinin, çok kısa önce, yani kısa bir süre önce duruma düşürmüş bir kişinin işleri ve ailesiyle ilgili büyük sorunlar yaşayacağı, büyük bir sıkıntıyla uğraşmak zorunda kalacağı, daha sonra uzun uğraşlar sonucunda yaptığı işle alakalı zorluklar yaşayacağı ve sonunda yaptıklarından ötürü pişman olacağı anlamına gelir. Rüyada taze soğan çalmak. Rüyasında taze soğan çaldığını gören kişinin, bazı üzücü olaylar yaşayan bu kişinin kendisini üzgün hissedeceği ve moralini bir türlü düzeltemeyeceği bir dönem geçireceğine, karşılaşılan bir haksızlıktan ötürü çok üzüntü duyulacağına, iş hayatı içinde de çok zor zamanlar geçirileceğine, sağlıkla ilgili olarak bir sorun yaşayacağına ve ruhsal ve parasal açıdan çok büyük zarara uğranacağına rivayet edilir. Rüyada soğan görmenin psikolojik yorumu. Hayat içinde sürekli aksilikler yaşayan kişi, hayatın acı tatlı yanlarını gördüğü ve birçok sıkıntıyla uğraştığı için deneyim sahibi birisi olduğuna, psikolojik olarak bu deneyimlerinden ötürü kendisine çok büyük bir güven duyduğuna ve bu durumun rüyaları şekillendirip bazen iyi bazen kötü olayları gösterdiğine yorulur. Aynı zamanda bazı işlerle uğraşılması sebebiyle duyulan rahatsızlıktan ötürü sıkıntı ve iç karartıcı rüyalar görülür. Tasa ve dertten kaynaklanan ve uzun bir zamana yayılan bir sorunun özellikle göz yaşartıcı bir hal alacağı, hiçbir zaman için hiç olmadık bazı durumları rüyalarda resmedeceği ve rüyayı gören kişinin içinde taşıdığı kuşkuları arttırıp daha sonra çok çok ama çok moral bozukluğuna sebep olacağı şeklinde açıklanır.
Rüyada soğan görmek, rüya tabiri ve rüya yorumumuza iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımızı eşe dosta, ısım akrabaya tavsiye etmeyi, bir de abone olmayı unutmayınız. Görmüş olduğunuz rüyalarınızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya tabiri ve yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.